Evet, yanımda Aynur Kuru var. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, az önce bahsettik, e, şilebezi buranın en önemli değerlerinden biri elbette ki.
Hı hı.
E, fakat bu şilebezi nedir, ne değildir? Bu soruların cevabını Aynur Hanım'dan alacağız.
Evet.
Sizden dinleyelim o zaman. Şilebezi nedir?
Şimdi neden değerli?
Hı hı. Hı hı.
Burada sadece giyim olarak keten e, ekiliyor ve bunu giyime dönüştürülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendilerine iç çamaşırı, işte dış çamaşırı, bütün giysiler bunlar kadınlar evinde dokuyaraktan bunları e, dikiyorlar ve o şekilde giyiniyorlar.
Hı hı.
Yani esası bunların sadece keten.
Hı hı. Sadece keten giyinerek. Hı hı.
E, arasına biraz pamuk katıyorlar. İşte pamuk varsa yoksa çok sert aslında ama onları onlar bir şekilde yumuşatmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
İşte derelerde e, yıkattırıyorlar.
Hı hı.
E, ve insanlar bunları iç çamaşırı ve dış giyim olaraktan kumaş dokuyorlar.
Yani tarihten gelen bir şey bu.
Tarih altı yüz, yedi yüz yani buranın var olduğundan beri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat sonra tabii seneler geçiyor. Bunlar işte buranın kadınlarının bir de el becerisi var.
Hı hı.
Bu el becerisini işleyerek ilk önce çeyizden başlıyorlar.
Hı, evet.
Evet, ondan sonra havlulardan başlıyorlar. İşte bunlar kapı üzerine konulan havlular.
Şöyle gösterelim.
Es, tabii şimdi biz runner diyoruz, işte sehpa üzerine diyoruz ama esası bunlar kapı üzerine e, el silme havlusu.
Evet, evet, aynen. Hı hı. Aa, e tabii suyu çeken bir kumaş bu, değil mi?
Evet. Tabii. Tabii o zaman şey yok ki, e, havlu falan yok ki, her şey bu kumaş.
Hı hı. Evet. Ee, hem giyim olarak kullanıyorlar hem de havlu olarak, ha, çarşaf olarak.
Tabii hem çarşaf, her şey, her şey bütün yani evde perde, e, yorgan, yastık, yani kumaş olarak evde ne gerekiyorsa, çünkü o zaman e, öyle bir şey olanakları yok.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve herkesin evinde de el tezgahları var, dokuma tezgahları var.
Hmm.
Kendileri dokuyup kendileri e, biçip dikiyorlar.
Peki nasıl keteni bu hale dönüştürüyorlar?
Şimdi keteni e, sapları, ketenin sapları belli bir şeyde e, zamandan sonra onları gidiyorlar dere kenarlarında döverek yumuşatıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aslında çok zor bir iş.
Hı hı. Evet, evet. Bayağı emek, çaba gerektiren bir şeymiş.
Çok, çok. Onları iyice yumuşattıktan sonra eğiriyorlar.
Hı hı.
Doğru mu söylüyorum?
Hı hı. Evet, evet.
Heh, evet.
Eğirmek. Yün eğirmek denir.
Aynen onun gibi eğiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra kendi şeylerinde dokuyorlar. Dokuduktan sonra işte iç çamaşırını daha ince olan kısmını kullanıyorlar.
Kumaştan. Hı hı.
Kalın olanını da dış giyim olarak kullanıyorlar. İşte pantolon, ceket.
Hı hı.
İşte buranın bir e, örtü var. Tabii o zaman bir kamsile diyorlar e, örtü olaraktan.
Hı. Var mı burada örneği?
E, burada bu, bu.
Şu.
Şu, şu. Bunu başörtü olarak kullanıyorlar bunu.
Bu kalın.
Ha, çok güzel.
Ha.
Evet. Hı hı. Kalın bir kumaş.
Kalın.
Yani şuna göre daha kalın.
Tabii tabii o iç çamaşır oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar e, dış giyim oluyor.
Hı hı. Ee, bir de dayanıklı herhalde, değil mi?
Hı. Yani kesilmedikten sonra, yanmadıktan sonra kırk sene kullan.
Hı hı. Evet, çok çok önemli yani.
Benim çünkü kayınvalidemden bir örtü var.
Hı hı.
doksanda yıkıyorum.
<laughs> doksanda bile <laughs> hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey oluyor. <laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Çok güzelmiş. Dayanıklı olması zaten tercih edilmesinin sebebi.
Sonra zaten onun için. Onun için.
Hı hı.
Sonra bu e, zaman geçiyor. Esas klasik herkesin Ağva'da, Şile'de herkesin kalıbına uyabilecek bir bluz çıkarıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O da bu. Bu torba bluz diyorlar buna.
Ha, niye torba diyorlar?
İşte neden biliyor musun?
Şuradan dolayı mı?
Giyildiği zaman şey yok, yani büzebiliyorsun.
Hı hı.
Buradaki açıklığı istediğin şekilde kapatabiliyorsun.
Hı hı.
Onun için bunu torba bluz diyorlar. Bunun klasiği.
Bu yeni olan bir şey ama öyle anlıyorum.
Yok, yok.
Ha, yine bu da eski.
Bu da çok eski.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilk üretime bu torba bluzla başlanılıyor.
Hı hı.
Şile ve Ağva'da. Ama ilk önce Şile.
Hı hı.
Sonra bütün herkesin bildiği bir gecelik. Klasik bu.
Hı hı. Ay çok güzel o da, evet.
Evet. Sonra bunun tabii zamanla askılısını yaptılar, şortlusunu yaptılar, geceliğini yaptılar, işte üzerine sabahlığını yaptılar, seccadesini.
Hı hı.
Sonra tabii her şey değişiyor ama bu buranın altı yüz senelik modeli.
Tabii. Peki bugün hala kadınlar ellerinde bu işi yapıyorlar mı? Dokuma tezgahlarında.
Yapıyorlar. Var. Bir ara bitmişti.
Hı hı.
Fakat şimdi tekrardan e, üretime geçildi.
Hı hı.
Tezgahları tekrar topladılar, kurslar açıldı.
Hı hı.
Ondan sonra şu an e, bayağı bir üretim var.
Hı hı.
Ha işleme genç nesil tabii bilmiyor.
Hı hı.
Fakat zamanla genç nesil de belki de öğrenecek. İşte biz yaşlardakiler.
Unutuldu mu yani hani bunların işlemesi?
Ya unutturmamak için biz işte bu e, Şile'deki arkadaşlarla beraber bu kooperatife e, biraz sıcak baktık.
Bu kooperatiftesiniz değil mi? Hı hı.
Esas biz hepimiz İstanbul'da çalışıyorduk.
Hı hı.
Mesela benim kayınpederim e, otuz üç sene Şilebezi ihracatçısıydı.
Hı hı.
Kaynım, kayınvalidem, e, kocam, sonra da ben eklendim evlendikten sonra.
Hı hı.
Şile'ye bir şey geliyor, İsveçli bir kadın.
Hı hı.
Tatile, İkinci Dünya Güzeli mi? Vallahi o kadarını tam şey yapamadım. Ee, ve yaz sıcağında geliyor. İşte İstanbul'a gelince nasıl bir yeri gezdirelim diye. Diyorlar ki işte Şile çok yakın bir yer, denizi çok güzel. İşte sonra gidiyor bakıyor, ya bunlar çok güzel bir şeymiş.
bin dokuz yüz altmış altıda.
Hı hı.
Sonra bunu e, ihracata başlıyor.
Aa.
Tabii altmış altıdan e, seksene kadar bütün dünyaya tanıtıyor.
Vay be.
Korkunç ihraca, ihracat oluyor.
Hı hı.
İşte dediğim gibi Ağva'da benim kayınpederim yapıyordu, birkaç kişi daha.
Hı hı.
Şile'de de Süleyman Taban diye bir beyefendi.
Hı hı.
Binlerce kadını burada e, para kazandırdılar.
Şile bezini tanıttılar, parasını kazandırdılar.
Şile bezinden tanıttılar, e, işleme e, yaptılar.
Hı hı.
Sonra seksen senesinde Eli Eskenazi diye bir Yahudi geldi, Fransız.
Hı hı. Hı hı.
O desen daha bir tanıttı. Yani buradaki işi size anlatamam, çuvallarla buradaki iş yapılıyordu.
Hı hı.
Sonra seksen sekiz doksana doğru, işte seksende ben evlendim. O işte Eli'yle tanıştım. O diğer o bayanı çok az gördüm. Ee, şey girdi araya, el işçiliğinin pahalılığı başladı.
Ha, evet.
Çin araya girdi.
E, e tabii hani fabrikasyon üretimin dışında bir şey olduğu için değil mi?
Heh, Çin dedi ki, tabii tabii, tabii. Çin dedi ki ben e, bunu size atıyorum. Biz bir liraya yapıyorsak ben bunu size iki, iki liraya, şey, e, iki kuruşa yaparım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Çin'den kimse baş edemedi.
Tabii.
Bu sefer doksandan sonra biliyorsun işte Avrupa kapıları açıldı, politikalar, doların yükselişi falan.
Hı hı. Hı hı.
Müşteri oraya gitti.
Hmm. Yani asıl Şile'nin başladığı yer Şile bezi e, burada e, tanıtılıyor, biliniyor.
Büyük kayıp. Yer altmış altı.
Buradan bir ekonomi oluşuyor.
Çok,
İnsanlar buradan ekmek yiyor vesaire.
çok.
Ama sonra işte e,
İşte Çin araya girince bizi Çin aldı götürdü.
kapitalizm yine e, insan emeğini, kadın emeğini yine bir şekilde bitiriyor, sömürüyor.
Bitirdi.
E, peki bu kooperatif Şile bezi adına ne vaat ediyor?
Şimdi e, biz hepimiz İstanbul'da, ben yirmi sekiz sene çalıştım.
Hı hı.
İşte e, sonra emekli olduk. Tabii dedik ki ya ne yapalım, yavaş yavaş memlekete gidelim.
Hı hı.
Yaşlandık. Çocuklar tekstil işini yapmak istemediler. Çünkü ağır bir iş.
Hı hı. Tabii.
Zor. E, dedik biz de ne yapalım o zaman, gidelim memleketimize. Sema Hanım'ın öncülüğünde sağ olsun dedik ya biz burada hepimiz oturuyoruz.
Hı hı.
Ee, hiç olmazsa gidelim buradaki bayanlara bir faydalı olalım. Ha, benim büyük amacım hakikaten e, doksan seneleri, seksen seneleri, altmış altıdaki başlangıcı tekrardan burada bir yaratmak.
Hı hı. Evet.
Yani yeniden bir yeşersin yani.
Yeniden bir yeşersin değil mi?
Bizim Şilebezimiz Buldan'dan da güzeldir, Çin'den de güzeldir, Hindistan'dan da güzel.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü buranın e, şeyi farklı.
Bitkisiyle ilgili değil mi birazcık da?
Aynen, aynen.
Hı hı. Ee, Ben e, Şile'de gezerken e, oradaki esnaf bana şöyle bir şey demişti. Artık biz bunları Buldan'dan, fabrikalardan topluyoruz.
Evet.
Hani Denizli'deki fabrikalardan alıyoruz diyor.
Aynen.
Çünkü burada üretim kalmadı. Çok üzücü bir şey gerçekten.
Evet. Aynen.
Yani e, buranın e, özel kumaşı, e, buranın bir kültürü aslında.
Buldan'a gitti. Evet.
Yani Şile'ye ait bir, Ağva'ya ait bir kültür. E, fakat e, fabrikasyona, kapitalizme e, kurban gitmiş durumda.
Maalesef.
O yüzden yaptığınız şeyi bir kez daha, bir kez daha tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
E, böyle e, değerlerinizi yeniden e, hayata döndürmek için verdiğiniz çaba, bu mücadele çok önemli.
Evet. Evet, onun için bir araya geldik.
Hı hı.
Bunu öldürmemek istiyoruz.
Hı hı.
Evet, dokumalar evlerde yeniden başladı. Biz yeniden bunu yeşertmeye başladık. Fakat bunun tabii ki öncülüğünü, bu yeşerme öncülüğünü Şile Belediyesi e, yaptı.
Hı hı. Yap, evet tabii.
Yaptı, yaptı.
Hı hı.
Yani bunu ölmüştü, bayağı bir ölmüştü.
Destek olmak zorunda zaten yani. Hı hı.
Herkesi Buldan'dan alıyordu. E dedik ya bu, bu kayboluyoruz biz, ne yapıyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Bundan önceki belediye başkanı Can Tabakoğlu. Sonra tekrar halk eğitimlerini açtı.
Hı hı.
Ona göre buradaki bayanları hepsini topladı. Çünkü bunlar bir kireçlenme oluyor, denizde kumaşı yıkanıyor.
Hı hı.
Çok meşakkatli da ama ona göre de kumaşı.
Evet, evet. Hı hı.
Onu canlandırdı. Evet, biz burada aslında ona çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ha, onun tekrardan dedi ki biz buna kooperatif olaraktan devam edelim.
Evet, çok da güzel bir şey yapmışsınız. Ee, umarım bir sonraki geldiğimizde böyle e, durum değişmiş olur.
İnşallah başarılı oluruz. Ha, inşallah. Çünkü köyde bu olayı yapan çok kadınlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yine de tabii gençler kalmadı köyde.
Hı hı.
Herkes İstanbul'a gitti.
Evet.
Bütün Türkiye'de olduğu gibi. Fakat kalanlar da bunu yapıyor.
Hı hı. Neden kendine güvenerek yapmasın bu kadınlar?
Yapanlar
Yaptığı işin değerinin bilindiğini bilirse eğer bir insan, ya der ki ben bunu, bu emeği vereceğim ama hani bu çöpe gidecek.
biliyorlar. Aynen.
E, bu fikirle yola çıkılmaz zaten.
Aynen. Aynen.
Ben bu işi yapacağım ve istediğim yere ulaştıracağım diyecek. E, belki de bütün e, çevresindeki kadınlarla birlikte, sizlerle birlikte e, yapılan ürünlerin gerçekten e, yeniden hayata karışması için, e, yeniden e, Şile bezine eski değerini kazandırmak için.
Evet. Aynen. Çok istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bu buranın e, geleneği.
Hı hı.
Yani Şile bezi deyince yani bura, buranın bezi olması lazım.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum Aynur Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel şeyler anlattınız bize.
Sağ olun. İnşallah başarılı oluruz.
<laughs> Evet, evet.
İnsanlara değiniriz.
Hı hı. Bunları anlatabiliriz. Biz de işte vesile olmuş olalım dedik.
Anlatabiliriz.